Var. O. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sonoyuncu oynayacağım. Sonuncu da Bed Wars Solo oynayacağım. Ve bir 3 el atacağım ve hepsinde birinci olmaya çalışacağım. Challenge yapacağım arkadaşlar. Umarım başarırım. Umarım. Hadi başlayalım. Hangi haritaya girsem? Haritaya girmeyeceğim. Rastgele gireyim. Sıkıntı yok. Kurodo haritası geldi. İyi. Of. Şu anda benim kaç puanım var? 31.341 puanım var. İyi. Güzel. Şimdi bu üç turu kazanmam lazım. Kazanamazsam kendimi asla affedemem. Baş yapacağım ve kazanacağım. Kendime inanıyorum. Arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Aa, texture pack'i kaldırmıştım. Neyse sıkıntı yok. İlerlediği zamanlarda texture pack'i takarım arkadaşlar. Bu maç bitsin. Cidden texture pack'i kaldırmışım ha. Çok kötü görünüyor. Aa, benim böyle miymiş? İyiymiş. Hadi bakalım. Hızlıca bir iş yapalım. Yünler çok garip görünüyor ya. Hızlı yol yapıyorum şu anda. Çifte basıp tutuyorum. God bir iş yapamıyorum, özür dilerim. Şunu kesmem lazım. Şöyle yapsam. Ya uf, öldüm. Ya da ölmedim. Şöyle blok koydum. Aldım şunu. Canı azaldı. Uf, yemedim. Heh, yedim şimdi. Canı azalmıştı. Şimdi adamı daldım şöyle. Ah, çok kötüyüm. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben bunu ezerim. İki tane altı yani al şunu. Ben bunu ezeceğim. Sinirim bozuldu. Adam şimdi başladı işte. Benim de TNT'm var. Adamla büyük ihtimal karşılaşacağız. TNT ile jump yapabilirim. Belki de karşılaştık evet adamla. Tam da düşündüğüm gibi. Öldü. Ölmedi. TNT koydu. Patladı. Öldü. Elendi. Şu anda çok iyi gidiyorum. Haydi bismillah. Şu anda moru da kıracağım. Ya da kazanmaya çalışıyorum ya. Ortaya gideyim, biraz zümrüt toplayayım. Bence rush'ı oynayayım ya. Çok sıkıcı olur ortaya gidersen. Ya turuncu şeyi kıracak. Oo, report da yapamıyorum şu anda.
Ne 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 ne. Of. Texture pack ihtiyacım var, çok kötü. <laughs> Şu anda çok kötü oynuyorum da her zaman bunu dediğimi biliyorum. Çaktırmayın. TNT'yi de aldım. Şu anda sarıyı kırmaya da geliyorum. Turuncu bana gelmiyorsa. Hızlıca sarıyı kırabilirim. Sonra yatağı günle kaplarım. Hadi bu sefer oluyor. Evet oluyor. Biraz daha hızlı sadece. Hadi hadi hadi. Hızlıca buraya da kırayım. Çok iyi gidiyorum. Oo, bu demir setli adam, demir set ve turuncu evet bana geliyor tam da tahmin ettiğim gibi. Yolu patlatıyorum. Gelmiyorsa. Geldi, geliyordu, öldü zaten. Yatağımı kıracak diye korkuyorum. Hızlıca kapladım. Güzel. Hızlıca geri çekildim. Aldım şöyle. Ateş topu falan aldım. Oldu, bir sıkıntı yok. 6 elmamı yedim, canım 24 yaptım. Bu adam nereden gelebilir? Şuradan gelebilir. Direkt kırdı. Hıs. Hıs. Au. O şurası da sıkıntı. Benim bunu yenmem lazım. PvP'de. Kaç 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 ya da kaç. Direkt kaç. Direkt kaç. Nı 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 nı. Yapamadım. Ya bu challenge'ı başaramadım. Dur texture pack değiştireyim. Challenge'ı başaramadım ya. Uf. Sıkıntı yok da of, başarama bana koydu. Nasıl başaramadım ya? Tamam oldu. Texture pack'i değiştirdim. Şimdi belki yaparım. 3'te 2 yapayım ya en azından. <laughs> 3'te 0 yapıyormuşum ne giderim ama. Arkadaşlar her zaman konuşmak zorunda hissediyorum ses sıkmak için ve de bu beni çok rahatsız ediyor. Ama bu sefer kazanacağım. Eminim. Bak 16x çok hoşuma gidiyor ya. Uf. Kaç GPS yapıyorum? Hadi hadi hadi. 8 GPS idare eder. Komşum kim zaten? Türk Aslan.
Adam da çıktı. Adamda da altı elma var. O yüzden şöyle bir iş yapayım. Sonra şöyle yukarı çıkayım. Adamla karşılaştık. Adama buradan iki tane vurdum. Adam alttan vurmayı dedi. Vuramadı. Ve bu da onun ölüşü oldu. Tamam. Şimdi iyi bir taktik yaparsam ve blok koyma. Adam şöyle yaptık. Şöyle. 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 Şöyle tam. İyiydi. Ya çaktırmayın. Ben de biraz şey oldum da orada. Çaktırmayın, çaktırmayın. Her şeyi çaktırmayın bu videoda. Hadi şimdi gidelim. Hadi birazcık ıslanalım. Şu anda odaklandım. Ya konuşmayınca da kendimi çok eksik hissediyorum ya. Tam odaklanamıyorum. Neyse sıkıntı yok. Adam var. Evet. U U U U U U U U. Turuncudan intikam alınacak. Turuncu astım oğlum seni. Turuncu astım seni oğlum. Astım seni. O ateş topunu yiyeceksin. Şeytanım. İntihar atlayışı yapacağım ateş topuyla. Çünkü adamın yatağı kırık. Şeytanlık hamle yapacağım. Gelsin gelsin. Mavi geliyor ya. Üf, mavi sıkıntı olacak intihar atlayışı. Ciddi misin? Hadi bakayım. O yapamadım. Yapamadım. Mavi de geldi. Aa mavi. Mavi canı alsın en azından. Yatak GG de boş verin onu. Değil lan. Hayır GG GG cidden. Ya. Abi o blok koyma nedir ya? Tam ben 2'de 0 2'de 0 son maç son maç. Totem yapacağım. En azından 3'te 1 yapayım. Hayır yanlışlıkla tıkladım. Tut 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 tut. Tamam, şimdi 3'te 1 yapayım. Abi hala mı yok? Uf, tamam sıkıntı yok. Bu sefer alıyoruz. Bu sefer alıyoruz. Bu sefer cidden alıyoruz. Bu sefer çaprazı rushlamayacağım. Ortaya rushlayacağım. Konuşmayı dedikten sonra. Bu sefer alacağım. Butterfly. Butterfly ile bir 10 oluyordu.
Ya şey, hani böyle F3'le bir şeyler yapıyorsunuz da ben de pek bilmiyorum da neyse. Anlatmayacağım adama o yüzden. <laughs> Kırmızı düştü tam. Bu benim için avantaj. Çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım. Güzel, iyi, iyi, iyi. Nü, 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 nü. Güzel, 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 güzel. Şimdi ortaya gideceğim. Ses sıkmak da istemiyorum falan diye turkuaz gidip yine ölüyormuş. Neyse. Hızlıca ortaya. Hadi hadi birazcık daha hızlı. Bak ortaya gidip zümrütleri alacağım. Sonra Ender Pearl alacağım. Elmas set de almayacağım. Bak. Erkek adam Ender Pearl alır. Erkek adam elmas set olmaz. Deri setle dolaşmaz da demir setle dolaşır. Erkek adam elmas set almaz. Ya da elmas kılıç. Erkek adam demirdir. Demir olur. Erkek adam elmaslarda sadece çılgın madenci, kes ve koruma 2 basar. Erkek adam böyledir. Du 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 du. Anlatabiliyor muyum? Şimdi iki tane Ender Pearl. Oo, demir kılıç. Efsane oynuyoruz. Hadi bakayım. Bu Ender Pearl'ı atarız. Böyle pembe yeşil araçlarız. Bitiririz. Hadi birazcık daha hızlı, birazcık daha hızlı. Du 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 du. Aa pembe. Selam. Çaktırma, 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 çaktırma. Çaktırma, çaktırma. Tamam. Çaktırdım. Çaktırdım. Demir set değilmişim. As. Oo tutunuş ke. Gel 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 gel. Lagır ya. Neyse sıkıntı yok. Ölmedi. Ama şimdi öldü. Neyse sıkıntı yok. Şuradan mora gideriz. Oradan elması gidip çılgın madenci basarım. Ya da kes basarım. 4 varsa. Görünmezlik almam. 2 tane jump alırım. Her zamanki gibi. Jump bana göre fazla OP.
45 saniye 2 tane var. Yani bu 90 saniye 1,5 dakika eder. O yüzden çok iyiyiz. 1,5 dakikada ben giderim adamın benzine. Ender Pearl atmaya bile gerek yok ya. Ama kes basarız. Ya ben kanserlik yapmayı çok seviyorum bu maçlarda. Alırım bir ay. Hadi bakayım. 17 saniyede çıkarım zaten. Tıkla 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 tıkla. Evet adam. Adamım. Oh man bro. Uf, bu yeşil ne yapıyor? Bu yeşil ne yapıyor? Pembe doğacak, pembeyi mi öldüreceksin lan? Sen kimsin lan True? Adam beni görmedi. O sırada Max kamuflaj kardeş. Ne? Pembe nasıl? Pembe yeşile kaçmış. Hadi bakayım. Adam VS'yi. Ateş topum var bak kardeşim, kork benden. Ben dokunulmaz birisiyim. <laughs> Of ya, çok iyiydi. Ateş topum var. O. <laughs> Ay ay, 3'te 1. 3'te 1 en azından bu iyi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik falan filan, uğraşmak da istemiyorum ha. Doğruyu söylemem gerekirse. Buraya kadar istiyorsan like at. Ya da abone ol. Bilmiyorum. İkisini de yaparsan adamsın falan. Hadi görüşürüz. Bay bay. OBS'den kapatacağım tabii ki de. Lan. Lan bir dakika kapan.